Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Steam'de fatura adresi nedir ve buraya ne yazılır sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Steam fatura adresi nedir sorusunun cevabı için satın alma işleminin yapıldığı banka kartının sahibi, yani sahibinin ikamet ettiği yer diyebiliriz. Teoride Steam'de oyun ve diğer ürünleri satın aldıktan sonra makbuzlar bu adrese gönderilecek. Bu nedeni gerekirse çevrim içi bir satın alma işlemi ile ilişkili çekleri, beyanları ve faturaları size göndermek için bu bilginin alınması gerekiyor. Yani fatura adresi aslında sizin adınıza Steam fatura kesiyor ve bu faturayı nereye yollasın? Bunun adresini yazmanız gerekiyor. Ev adresinizi yazabilirsiniz. İşte e, sizden e, fatura adresi olarak işte ev adresinizi yazmanız istenebilir. Ya da herhangi bir adres de yazabilirsiniz. Yani fatura adresinin anlamı budur. Size fatura kesmek istediği için Steam'in sizden bir adres istiyor. Buraya herhangi bir adres, ev adresinizi, iş yeri adresinizi vesaire yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.